Make it ooze with the unthinkable. Don't stop till you come first. Life too unpredictable. Take control of what you're worth. Wasting time's forgivable, but nobody wants to grow old. It's time for the original to come and break the mold. Let your senses guide you. Shake it up, inspire you. Do anything you want to, but don't stop, don't stop.
Gözde arpacık neden çıkar? Çay tedavisi gözde arpacık sorunu için etkili midir? Sizler için bu soruyu göz doktoru Ayşegül Demir Pembe'ye sorduk. İzliyoruz.
Arpacık dediğimiz şey aslında kirpik diplerimizde bulunan yaklaşık 40-45 adet kirpik dibi kanalının tıkandığı durumlarda üzerine enfeksiyon eklenmesidir ve bu kanalların kistleştiği durumdur. Erken dönemde ağrılı olsa da ileriki dönemlerde ağrısız bir şişlik şeklinde kapaklarda ele gelebilir. Asıl sebebi bu kanalların herhangi bir sebeple tıkanmasıdır. Tıkanmaması için bir şeyler yapabilir miyiz? Evet. Özellikle yüzümüzü yıkarken ılık ya da sıcak su kullanabiliriz. Onun dışında bunun için geliştirilmiş özel mendiller ve bazı özel solüsyonlar vardır. Kirpik diplerindeki bu salgıyı sadece yıkamayla uzaklaştıramadığımız durumlarda bu ürünlerden faydalanabiliriz. Onun dışında enfeksiyon fark ettiğimiz durumda, yani şişlik ya da kızarıklık gördüğümüz durumlarda en yakın göz hekimine başvurmamız gerekir. Halk arasında çok sık uygulanan bir yöntem çay tedavisi. Aslında bazı bilimsel kanıtlar var. Çayın gözün içerisindeki iltihabı azalttığına dair bir takım yayınlar var. Çünkü çayın içerisinde bulunan teofilin adlı madde gerçekten iltihap azaltıcı etkiye sahip bir maddedir. Ancak bunun kullanıma uygun olması için çayın kaynatılıp sterilize edilmesi gerekir ve henüz yeni kaynamışken temiz bir pamukla göze uygulanması enfeksiyon riskini en aza indirir. Piyasada sadece kirpik temizliği ya da göz temizliği için hazırlanmış çeşitli ürünler bulunmaktadır zaten. Bunlar arasında mendiller, jeller, kirpik yıkama şampuanları bulunmaktadır. Bunların bulunduğu yerde tabii ki çay pansumanı önermek doğru olmaz.